Dikkat dikkat sevgili şan... Hay Allah. Affedersiniz, tekrar ediyorum. Dikkat dikkat sevgili Şenyuvalılar. Bugün kültür merkezimiz açılmaktadır. İngilizce, müzik ve tiyatro kursları başlayacaktır. Katılmak isteyenlerin kültür merkezi başvuru masalarına müracaat etmeleri rica olunur. Anonsu yaptım Vesile.
Duydum abi, duydum.
Tiyatro kursuna mı gidelim, müziğe mi gidelim?
Hayır, İngilizce kursuna gidelim.
Ne yapacaksın İngiliz kursuna? Sanat öğrenelim, sanat.
Sanat para etmiyor. En iyisi dil öğrenelim, dil.
Sanat diyorum, sanat.
Neyse hadi sen bunları al götür, bunlar karar veremiyor. Bekleyenler var.
Sanat öğrenelim, sanat, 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 sanat.
Gel abi böyle kaynayalım ya Hilmiye, gel. Gel. Müzik kursu burası mıydı?
Burası.
Ya arkadaşım bir saniye, ben sabah geldim.
Muhtar Ali, konuşmamız lazım.
Size kolay gelsin.
Bir saniye karıcığım, ben geliyorum. Ne konuşacaksınız benimle ya?
Siz de sırayı alalım lütfen.
Ee, alalım canım. Burası müzik, tiyatro. İngilizce ben buraya gideceğim.
İsminizi rica edebilirim. Saat kaç oldu? Nerede kaldı bu müzik hocası?
Ay, hakikaten nerede kaldı bu adam ya? Teyzemi mi arasak? Onun pansiyonunda kalıyordu adam.
Arayalım Gonca, belki de uyuyakalmıştır adam.
Hmm. Çamlıhemşin'imizin güzel havası uyutmuştur belki müzisyenimizi.
İsim rica edeyim.
Efendim?
Teyze Gonca ben.
Ha Gonca söyle.
Ya teyze bu müzik hocası senin pansiyonunda kalıyordu değil mi?
Ha o şaşkını mı dersen? Ha ben de kalıyor gıcık herif.
Ya bir baksana uyuya mı kaldı bu adam? Birazdan ders başlayacak, ortada yok, herkes onu bekliyor.
E oldu bakarım.
İyi tamam, haber ver bana ama.
Oldu oldu ararım. Ararım ben seni. Haydi bakıyorum. Nadir Bey. Nadir Bey içeride misiniz? Nadir Ses Bey içeride misiniz? Da nasıl isim ya? Gerçek değildir herhalde. Müzisyen Nadir Ses. Biz de yedik. Nadir Bey. İçeri girebilir miyim? İçeri giriyorum Nadir Bey.
Ben geldim. E yok ki çıkmış bu adam ya. Allah Allah. Yolu mu şaşırdı acaba? Kültür merkezini bulamadı herhalde. Dur bakalım.
İsim soy isim.
Hah, teyzem arıyor. Alo.
Ha Gonca. E, çıkmış bu adam, yok odasında.
Çıkmış mı? Allah Allah. E burada da yok.
E, belki yolu karıştırdı. E, bekleyin biraz, gelir canım.
Ya teyze işin yoksa sen de etrafa bakınsana biraz. Vallahi ders başlayacak, herkes onu bekliyor.
Oldu oldu tamam, bakarım kızım. Bakarım hadi.
Tamam sağ ol. Of ya, of yani.
Ne oldu Gonca?
Müzik hocası ortalarda yok. Ders başlayacak birazdan Vesile teyze.
Gelir canım, gelir.
İmza rica edeyim.
Of, of bu müzik hocası yok hala ortalarda.
Gördün mü başımıza geleni? Daha muhtarlığımın ilk gününden rezil olacağız herkese.
Ya bu müzik öğretmeni Nadir ses gelmedi mi?
Yok gelmedi.
Allah'ım ya, köyde de her yere baktım, hiçbir yerde yok.
Sen yolu güzelce tarif ettin mi teyze?
Ettim canım, etmez olur muyum? Ay bir de sevimsiz bir adam ki sorma gitsin arkadaş ya.
Evet arkadaşlar, İngilizce dersimiz başlıyor.
Hadi Adalet oturalım.
Yok ben e, girmeyeceğim canım.
Neden?
E ben sizlerle aynı seviyede değilim. O yüzden siz biraz ilerleyin derslerde, ben daha sonra katılacağım.
Ama belki Adalet bunu bize derste gösterebilirsiniz.
Hadi oturalım.
Hadi teyze gel otur ya. Bak ben bile buradayım.
Ama seni mi kıracağım Orhan'ım ya? Tabii. Al. Hadi bakalım o zaman.
This is a pencil.
This is a pencil.
Very good. Come in.
Hayriye gel dedi, gel dedi, come dedi.
Ha, anladım.
Ha, gel gel. Biz geldik. Deniz Hanım. Dur Hayati dur. Soralım bir. Ee, biz de girebilir miyiz derse?
Buyurun Alison.
Geç, geç. Geç sen de geç.
Sit down, please.
Ee,
Gel Ali İhsan gel, ben sana öğretirim. Gel, gel.
Sit down.
Otur dedi, otur dedi.
Okay, o zaman herkes yerindeyse baştan başlıyoruz. This is a book.
Kitap diyor, kitap. This is a book. Tekrar et diyor.
This is a pencil.
This is a pencil.
Very good. Ahmet amca, this is a book.
This is a book.
Very good. Ayşe teyze, this is a book.
This is a book.
Very good. Emine teyze, this is a pencil.
This is pencil.
Very good.
Deniz Hanım. A- affedersiniz. Ee, hocam, hocam e, bir şey sorabilir miyim?
Yes, Alison.
E, acaba bu İngilizceyi yani e, sular seller gibi kaç derste e, öğrenebiliriz?
Oh, uh, it depends. Uh, ne kadar gelirsen ona bağlı ve ödevini yaparsan o kadar iyi olur.
Tamam tamam ben sana öğretirim dedim. Otur, otur. Tamam ee, Deniz Hanım ben şey yaparım, yardımcı olmaya çalışırım.